Merhaba arkadaşlar, bugün yine yirmi dört saat kalacağız. Süre tutulmuyor. Hadi başlayalım. Ee, şu arkamdan bir şeye geçti. Yüzümde bir şey... Arkamda birisi mi bakıyor? Çok korkunç arkadaşlar. Çok korkuyorum.
Ayaklarım, ayaklarım yara oluyor.
Ay, şuradan bir shit gibi bir şey geçti bir kere.
Evde sinek var geberticilerine ya.
Ay ağzım açık.
Var Emre de dün akşam bir ısırdı, sonra bir sıçradı.
Ben kapalı ağzım. Tövbe estağfurullah ya. Arkadaşlar ben çok korkmaya başladım. Ay oğlum bir şeyler geçip geçip duruyor.
Zehre. Zehure, Zehure.
Bismillah. Ana damla. Damla akıyor. Oğlum damla akmıyor. Tövbe estağfurullah ağzımdan balon çıktı lan.
Anne. O Tugur abla evinde bir kişi kalıyor ya.
Lan. Bu da komple şey. Hay Allah. Tövbe estağfurullah.
Ondan sonra.
Oğlum ne? Onu birisi mi?
Orada kim o? Bir kişi kalıyor.
Ulan o kapıda şey yoktu. Ellerim titriyor bakın. O kapıda balon yoktu. Balon gelmiş.
Ya kapalı onlar.
Su falan da yoktu.
Bir ortada kapı var.
Çok korkuyorum. Oğlum gözüm hareket ediyor lan.
Çünkü kat, en alt kat, üst kat, kalacak bir yere var. Bir orta kat da çıktı. O da cam
Hayır. Arkadaşlar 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 çok korkuyorum.
Ondan sonra Emre de parka doğru gidelim dedi. Öyle aşağı parka doğru gittik geldik. Ondan sonra öyle gördüm ben. Ama bir ortadaki yok. O kim?
Ay.
O kim oluyor?
Gözümden damla akmak üzere bak.
Ha, onlara ait.
Gözüm kapımı açtım, şurada bir şey geçti.
Ha, daha yapıyor.
Ana. Or orada şey kocaman yer yoktu. Orada bir tane süt vardı, almışlar. Arkadaşlar ben çok korkmaya başladım. Ağlayacağım bak. Elim titriyor, elim titriyor, elim titriyor. Tövbe estağfurullah, tövbe estağfurullah.
Şey de orada.
Ay, ananı. Bir şey geçti arka. Arkamda birisi mi var? Kim lan?
Görmüşler.